Tanzanya, Tanga ili Kapunca Köyü. Burası köyümüzün camisi. Yollar çok kötü, elektrik, su yok, yiyecek minimal derecede. Bayram namazı için abdestimizi aldık. beş kişi bu şişeden tabi. Bizi dört gözle beklediklerini söylediler. Namazda bir asa çıkardılar. Özel kişiler geldiği zaman yaparlarmış. İslamiyet'in buraya tebliğ yoluyla geldiğini simgeler. Bizi özel yapan şey ise bu köyde hiç kurban kesilmemiş olması ve bizim orada kurban kesmemizi bilmeleri. Hiç et yememişler. Onlar için bayram sadece selamlaşmakmış. Kurban nedir bilmezlermiş. Beni duygulandıran ilk an burası oldu zaten. Hazırlığımızı yaptık, duamızı ettik ve başladık. Burada su için bayağı bir yol kat ettiklerini gördüm. Burası dokuz köyün birleşimi ve dokuz köydeki insanlar, e, çevremizde meraklı gözlerle bizi izlemeye toplandılar. Burada çocuklarla iletişim de hiç e, kolay olmadı. Yaklaşmak çok zordu. E, çünkü hiç beyaz insan görmemişler ve benden korktular. Tabii sonra anlaştık. Elimi bilerek yıkamadım çünkü kurban nedir bilsinler. Seneye tekrar onlarla birlikte olacağız.